Herkese selam arkadaşlar. Bir önceki videoda futbol tahmini vermiştim arkadaşlar tam bülten olarak. Toplam 20 maçtan oluşan bu sefer de basketbol tahminini veriyorum. Bir önceki videoda futbol olarak paylaşım yapmıştım. Arkadaşlar tahminleri hemen sizlere söylüyorum. Bahçeşehir Koleji 170.5 üst arkadaşlar. Ionikos Nikeas maçı 160.5 üst arkadaşlar. Ev sahiplerinden söylüyorum. Lagia Vars maçı 164.5 alt arkadaşlar. Türk Telekom maçı 158.5 alt. Galatasaray maçı 160.5 alt. Oradea maçı arkadaşlar, CSM Oradea 152.5 üst arkadaşlar. Budućnost maçı arkadaşlar 156.5 üst. Frankfurt maçı 161.5 üst arkadaşlar. SZP Gipuzkoa maçı arkadaşlar 155.5 üst. Ratiopharm ULM maçı 161.5 alt arkadaşlar. Z Leiden maçı arkadaşlar 164.5 üst. Hapoel Holon maçı arkadaşlar 158.5 alt. Real Betis maçı 166.5 alt arkadaşlar. Oviedo maçı 150.5 üst. Partizan maçı 162.5 üst arkadaşlar. London Lions maçı 176.5 alt. Alicante Palencia maçı 158.5 alt. Castello maçı Tau Castello arkadaşlar 161.5 üst. Valladolid maçı 2 162.5 alt arkadaşlar. Son maç Valencia maçı 171.5 alt. Şimdi bu baremler orta baremler arkadaşlar. Normal ortada gösteren baremler içine tıklamadan en yüksek ortalama ortada olan baremler arkadaşlar. Ona göre işte 1.65 ile 1.70 arası oran veriyorlar ya.
O şekilde bakarak yaptık arkadaşlar bunu. Şimdi isterseniz bir alt baremden, en düşük baremden de arkadaşlar deneyebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Bu basketbol ve diğer futbol tahminlerinin amacı yorumda da bahsettiğim üzere arkadaşlar, sizler için her saat başı girdiğinizde kupon bulmanız, tahmin bulmanız açısından yapılmış bir şey arkadaşlar. Amacı bu. Bilginiz olsun arkadaşlar. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüyorsunuz ne kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Sağlıcakla kalın.